Tekrardan herkese merhabalar. Ben Mat Net kanalı Mehmet Hoca. Bu videomuzda üslü sayılarla ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz biz. Bakalım ilk mamülümüz nasılmış bizim soruda. 5 üzeri x'in bana 27 olduğu söylemiş burada. Buna göre diyor 2 üzeri x artı 3 bölü x ifadesinin değeri kaçtır? Öncelikle ben şu ifadeyi sadeleştirebileceğim kadar sadeleştireyim. Bakalım ne çıkacakmış bana burada. Bakın şu ifadeyi sadeleştirdiğimiz zaman biz arkadaşlar şu şekilde. Bakın 3 üzeri 2x bölü x artı 3 üzeri x 3 bölü x diye yazabilirim şu ifadeyi üstünden dolayı. Şimdi şurası ne olur? 3 üzeri 2 artı 3 bölü x diye yazabilirim. Şunu şöyle devam ettirdiğimiz zaman şu şekilde şu 3'ün karesi 9 yapar. 9 çarpı 3 üzeri 3 bölü 1 bölü x'in küpü şeklinde şu ifadeyi şu şekilde yazabilirim ben. Yani benim asıl aramam gereken 3 üzeri 1 bölü x ifadesi. Eğer 3 üzeri 1 bölü x ifadesini ararsam yerine koyarsam ben bunun cevabını bulurum. Haydi gelin biz bakalım. Şimdi bana 5 üzeri x'in 27 olduğu söylenmiş. Peki 5 üzeri x 27 ise eğer biz nasıl bir davranış sergileyelim burada? 5 üzeri x eşittir. Bu 3'ün küpüdür. 3'ün küpüdür. Peki bana ne gerekiyordu burada? 1 bölü x de bakın 1 bölü x şu ifade aslında 3 bölü x'in ifadesinin aynısı değil midir? Üs olarak aynısıdır. O zaman ben 5 eşittir. Bakın ben daha önceki videomda şunu söylemiştim. Eğer o videoyu izlemediyseniz izlemenizi tekrar tavsiye ederim sizin. İlk videoyu. Üst nasıl yan taraflarda mesela 18 eşittir mesela 27 x çarpı x diyoruz biz. Şunu 9'a böldüm, şunu 9'a böldüm diyoruz ya. Üslü ifadelerde de mesela bölme işlemini yapabilirsiniz. Bakın her ikisinin üstünü 3, x'e bölebilirsiniz. Eşittir 3 üzeri 3 bölü x ifadesi yazabilirim. Yani ne demeye çalışıyorum burada? Yani şu ifadenin hepsi aslında 9 çarpı 3 üzeri 3 bölü x ifadesidir. Yani ben şu gördüğüm yere şu 5 ifadesini getirip yazabilirim. Yazdığım zaman 9 çarpı ne olur? Cevabım o zaman 5. 9 kere 5 ne olmuş oldu arkadaşlar? Cevabım 45 olmuş oldu. Haydi gelin devam edelim. Çünkü sonraki sorumuz çok incelik isteyen bir soru. Bilginiz olsun. Peki bu soruda ne yapacağız şimdi? Bana eşittir 0 olduğu söylemiş değil mi soruda? Çok güzel. En az kaçtır? Şimdi bir kere bu x artı 3'ün 0 olacağı muhakkak. Ki 0 çıksın. Yani x eşittir bir kere eksi 3. Bir kere burası muhakkak. Burası cebimde benim. Peki ben y yerine ben bu ifadeyi ne yapacağım? Bakın bu ifadeyi. Bakın şimdi sıfırıncı kuvvetlerine bakın. Sıfırıncı kuvveti yani şu y ifadesi eğer 6 olursa, y ifadesi 6 olursa 0 üzeri 0 olur. 0 üzeri 0 belirsizdir. Belirsiz. Yani bana soruyu x artı hangisi olamaz diye sorsaydı ben şu x 0'a 0 yapardım. Ama bana en az diyor. Peki şu 0 üzeri eksi 1'li bir ifade olabilir mi? 0 üzeri eksi 1'li ifade 1 bölü 0 demektir. 1 bölü 0 da sayının 0'a bölümü de arkadaşlar Böyle bir şey de yok. Yani belirsizlikleri hani ilerideki konularda belirsizlik ve sonsuz ifadeleri. Bu da ona giriyor. E peki o zaman demek ki sıfırın şuradaki sayının ne olması gerekiyormuş? Demek ki pozitif olması gerekiyormuş. Yani y eksi 6 ne olmak zorunda? Buradan sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani y büyüktür ne olmak zorunda arkadaşlar? 6 olmak zorundadır. E peki o zaman y'nin 6'dan büyük olan sayı hangisi? O zaman ben y'yi ne seçeyim buradan? 7 seçeyim. Minimum değer çünkü bana en az diyor. Minimum değer. E peki buradan x ifadesi eksi 3'tü. Y ifadesi de 7 idi. X'ini topladığımız zaman bize cevap ne gelmiş olacak? Bizim cevabımız buradan 4 gelmiş olacak. Cevabımız Denizli olmuş olacak. Soru sınavına çıkacak olsam mükemmel bir soru. Çok güzel bir soru. Ve hata yapmaya çok müsait bir soru. O yüzden bu soruya çok dikkat ediniz. Evet, sonraki sorumuzda x ifadesini bana vermiş. Önce ben x ifadesinin şurayı ben bakın şurayı ben ne yaparsam şu ifadeyi elde etmiş olurum veya parantezi alabilirsiniz. Hiç, hiç fark etmez burada. Bakın ben şu ifadeyi 3'ün karesi parantezine alırsam eğer. Bakın 3'ün karesi parantezine alırsam eğer 3'ün karesi. Bakın şuradan ne gelir? Buradan 3 üzeri 8 gelir. Hatta şuraya şöyle yazalım daha büyük olsun. Şunu ben 3'ün karesi parantezine alırsam. Şuradan 3'ün 8. kuvveti gelir. Şuradan ise 3'ün 9. kuvveti gelir. E peki o zaman bana burada zaten 3'ün 8. kuvveti artı 3'ün 9. kuvvetine bana ne demiş burada? Bana buranın x olduğu söylenmiş. E peki burası x ise o zaman 3'ün karesi 9'u o zaman benim cevabım demek ki ne olacakmış burada? 9 çarpı x olmuş olacaktır. Yani ne olmuş oldu benim cevabım burada? Benim cevabım burada Adana olmuş oldu. Tabii ki bu sayfada çıkıp 3 sorunun da çıkma potansiyeli çok yüksek. Bu soru bununla iki soruya göre daha kolay ama öteki sorunun çıkma ihtimalleri arkadaşlar yani ben olsam neden sormayayım diye düşünürüm yani. Sorarım. Bilginiz olsun. Hadi gelin devam edelim biz. Şimdi işlemin sonucu kaçtır? Bakın x ile falan uğraşmıyorsunuz. İstiyorsanız burada x'e değer verebilirsiniz. Bilmiyorsanız ve ne yaparsınız? Getirip getirirsiniz. Her tarafı 7'nin bakın ben size daha önce ne demiştim? En küçük olan ortak parantezi alırım diye. Peki x artı 3 mü küçük? 7 üzeri x artı 2 mi büyük? Tabii ki x artı daha küçük. O zaman 7 üzeri x artı 2 ortak parantezine alıyorum burayı. Aldık. Şimdi 7 üzeri x artı 3 7 üzeri x artı 2'ye böldüğünüz zaman bir tane 7 kalır. Şundan da 1 kalır. Bölü. Şunu da 7 üzeri x daha küçük olduğu için 7 üzeri x ortak parantezine alıyorum. 7 buradan kaldı. Eksi 1 kaldı. Eşittir. Şu iki ifadesini 6 6'yı götürdüğü için bana kalan ifadeler sadece şu ifadeler. Yani 7 üzeri x artı 2 bölü 7 üzeri x ifadesi kaldı bana. E ben 7 üzeri x artı 2'yi nasıl yazabilirim peki? 7 üzeri x çarpı 7'nin karesi şeklinde yazabilirim. Bölü 7 üzeri x. Bakın 7 üzeri x'ler de birbirini götürdü. Size ne kalmış oldu buradan? Sadece 7'nin karesi yani 49 kalmış oldu. Dediğim gibi bu soruda yerine değer vererek de yapabilirsiniz ama çok uğraşırsınız. Bilginiz olsun. Bakalım sıradaki sorumuza.
Evet. Şimdi şu ifade 1 bölü 3, şu ifade 1 bölü 3'ün küpü. Çok güzel. O zaman ben o ifadeyi 1 bölü 3'ün küpü haline getireyim. Şimdi şu ifadeyi ben şöyle yazsam 1 bölü 3 üzeri 3x eksi 7. 3x eksi 7 eşittir. Şu ifade 1 bölü 3'ün kaçıncı kuvveti arkadaşım? Şu ifade 1 bölü 3'ün küpü değil mi zaten şu ifadenin kendisi? Çarpı 1 eksi 2x var. Onu da yazayım. Şimdi peki arkadaşım benim burada aşağıdaki tabandaki ifadeler aynı olmadı mı? Evet aynı oldu. Tabandaki ifadeler aynıysa o zaman üstteki ifadeler ne olmak zorunda? Üstteki ifadeler zor olmak zorunda. Haydi gelin biz de o denklemi çözelim. 3x eksi 7 eşittir. Şimdi şunu şöyle çarptığımız zaman, şöyle dağıtma özelliğini kullandığımız zaman şu şekilde şöyle eşittir 3 eksi 6x ifadesi gelecek. 6x'i bu tarafa attım. 9x eşittir. Ya eksi 7'yi bu tarafa attım. Ne oldu? Burası 10 olmuş oldu. Her tarafı 9'a böldüğüm zaman x eşittir ne olmuş oldu burada? 10 bölü 9 sayısına ulaşmış olduk. Yani cevabım ne oldu benim burada? Cevabım Bursa olmuş oldu. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu sorumuzda bakın sayılara baktığınız zaman, dikkat ettiğiniz zaman bu sayılar, buradaki sayılar mesela 3'ün kuvveti, bu sayılar hepsi ise 2'nin kuvvetidir. Peki şu sayı 3'ün kaçıncı kuvveti? 9 3'ün karesidir. Yani ben şunu şöyle yazabilirim. 3 üzeri 2x diye yazabilirim. Çarpı 3 üzeri 7 diye yazabilirim. Peki 243 sayısı kaçtır? 2 üzeri 43 sayısı da 3'ün 5. kuvvetidir. Tabanlar aynı. O zaman üstleri toplayabilirim. Üstleri topladığım zaman 3 üzeri 2x artı y eşittir 3 üzeri 5. Tabanlar aynı. O zaman üstler aynı olmak zorunda demeliyim ben burada. Yani o zaman 2x artı y ifadesi ne olmak zorunda? 2x artı y ifadesi eşittir 5 olmak zorunda burada. Peki bu ifadeye devam edelim biz burada. Şimdi şu ifadeyi ben şunu ben şöyle yazabilir miyim? 2 üzeri x bölü 2 üzeri 8 2'nin küpü olduğu için şunu 2 üzeri 3 diye yazabilirim. Eşittir 64. Devam ettiğim zaman ben şuna şimdi bu aşağıda artıysa bu tarafı yukarı ne olarak gidecekti? Peki eksi olarak gidecekti. Yani 2 üzeri x eksi 3y eşittir 64 de aynı zamanda 2'nin 6. kuvveti. Bakın tabanlarım aynı, üstlerim o zaman ne olmak zorunda benim buradan? Yani x eksi 3y ne olmak zorunda bana burada? 6 olmak zorunda. Taban aynıysa üstte aynı olmak zorundadır. Şimdi benim burada elimde 2 adet denklem var ve 2 bilinmeyen var. O zaman gelin biz bu denklemi çözelim. Şimdi benim ilk denklemim şu. 2x artı y eşittir 5. İlk denklem. İkinci denklemim x eksi 3y eşittir 6. Ben önce x'i bulmak istiyorum. X'i bulmak için bakın şurası eksi 3y olduğu için şu yukarıyı ben 3'ten çarpıyorum. Yukarı 3'e çarptım. Yukarıyı 3'e çarptığımız zaman şurası 6x artı 3y Tek tek hepsini 3'e çarpmak zorundasınız eşitlik olduğu için. Eşittir 15. X eksi 3y eşittir 6. Evet, hepsini taraf tarafa topladığımız zaman görüyorsunuz 3y'ler birbirini götürüyor. Buradan 7x eşittir. Buradan 21 x eşittir. Ne çıkmış oldu bize buradan? 3 çıkmış oldu. Peki x'in 3 olduğu yerde y değeri kaç olur? Ben herhangi bir yerde getiriyorum. X yerine burada 3 yazıyorum. Şurada getirelim 3 yazalım mesela. Ya şurada fark etmiyor, hiç fark etmiyor. Bakın 2 çarpı 3 artı y, 2 çarpı 3 artı y eşittir 5. O zaman 6 artı y eşittir 5. Buradan y eşittir ne olmuş oldu buradan? Y eşittir eksi 1 olmuş oldu buradan. Peki benden istenen cevap neydi? Benden burada istenen x çarpı y. Ben x'i kaç buldum? 3 buldum. 3 çarpı eksi 1. O zaman cevabım ne oldu benim burada? Eksi 3. Yani Edirne olmuş oldu. Bilginiz olsun. Şimdi üslü sayılara genel olarak baktığımız zaman sorular, sınavlara çıkacak olan sorular bazen zaman alıyor, bazen ise zaman almıyor, bazen pratik olarak çözülüyor. Ama bu sorulardaki ortak özellik bütün sınavlarda çıkmasıdır. Bütün sınavlara çıktığı için bizim bu soru tekniklerini çok çok iyi irdelememiz gerekiyor. Ve ÖSYM son zamanlarda şunu yapıyor. Kolay olan, bütün sınavlara çıkacak olan soruları genellikle kolay soruyor ama zaman alıcı olarak soruyor. Bilginiz olsun. O yüzden size bol soru çözerek, bol pratik yaparak çok daha iyi bir yerlere gelebilirsiniz soru çözümü kısmında. Haydi gelin öteki sorularımıza bakalım. Şimdi bu soruda ben size yeni bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi yeni şey değil de aslında sizin bildiğiniz şey. Ama ben bir üstüne böyle hani geçin böyle bir küçük bir tekrar olmuş olur. Şimdi 2 üzeri x'in bana 27 olduğu söylenmiş. 2 üzeri x eşittir. O zaman bu sayı 3'ün küpü. Bu sayı. Bu sayı da 2 üzeri 3y. Çünkü 8 2'nin küpüdür şurası. Eşittir. Bu sayı da 3'ün 4. kuvveti. Şimdi bizim genellikle yaptığımız arkadaşlar bakın. Buralar aynı mı? Buralar aynı mı? O zaman siz bunu oran şeklinde yazabilirsiniz. Yani x bölü 3y eşittir 3 bölü 4. Ben buradan x bölü y'yi bulayım. Hadi ben buradan x bölü y'yi bulayım. X bölü y eşittir 9 bölü 4. Arkadaşlar oran buldum. Benden oran isteniyorsa sayının aynısını getirip yerine yazabilirsiniz. Yani x gördüğünüz yere 9, y gördüğünüz yere ise 4 yazabilirsiniz. Ben x gördüğün yere 9 yazarsam eğer 2 çarpı 9 artı 3 çarpı 4 bölü 9 eksi 4 yazabilirim. 2 kere 9 18 artı buradan ise 12, 18 artı 12 bölü 5 ifadesi. 30 bölü 5.
Eşittir ne olmuş oldu size burada? 6 sonucu çıkmış oldu. Adana. Peki bu ifadeyi neden böyle yapıyor? Normalde aslında bu ezber olan bir tekniktir. Ama ben ezberi benim sorularımı çözenler bunu biliyor ki ben ezber olan, matematikte ezber olan şeyi sevmem. Bakın neden ezberi sevmem? Şu an dolayı bakın nereden geldiğini ben size şöyle kısaca özetleyeyim onu. Şimdi 2 üzeri x eşittir 3 ya. Aslında adamın yaptığı şey şu. Şuradaki 2 gördüğü yere getirip şuradaki ifadeyi yazıyor. Yani şunu yapıyor. 2 üzeri x eşittir 3'ün küpü. Bakın 2'nin kendisini çekiyor burada adam. 2'nin kendisini çekiyor. 3 üzeri 3 bölü x. İşte şu 2 gördüğüm yere 3 üzeri 3 bölü x yazıyorum. Yani şu 2 gördüğüm yere getirip şu ifadeyi yazıyorum. Yaptığı şey bu. Ve getirip hani daha pratik yöntem olarak bizim önümüze koyuyor. Ama size nereden geldiğini bilin. Bak ben 2 yerine şu ifadeyi yazdığım zaman şimdi ne olmuş olacak? 3 üzeri 3 bölü x çarpı buradan bak şu 2 yerine yazdım, çarpı 3y eşittir 3 üzeri 4. Bakın gördünüz mü? Aynısı geldi. Yani 9 bölü x buradan geldi. 9y bölü x eşittir 4 geldi. Yani aslında ifadenin benzeri gelmiş oldu. Yani yine bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi istiyorsanız ezber olan yöntemi kullanın, istiyorsanız öteki yöntemi kullanın. Bu sizin tercihinize kalmış olan bir şey arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelin biz öteki sorularımıza bakalım. Çünkü o sorunun benzerini bazı sorularda hiç bu yöntemi hiç kullanmayacağım. Bunu böyle hiç kullanmayacağım. Direkt şu yöntemi kullandığım bir sürü soru çözümü olacak. Onlar da daha net bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi a artı 3b eğer sıfırsa o zaman a eşittir nedir? Eksi 3b'dir. Yani ben a'yı gördüğüm yere eksi 3b ifadesini yazabilirim. O zaman gelin ben de yazayım. Eksi 3b bölü b'nin buradan küpü var. Artı b bölü a yerine eksi 3b yazabilirim buradan. Bunun ise eksi ikinci kuvveti varmış burada. İşlemini yapalım. Şurada b'ler birbirini götürür. Eksi 3'ün küpü gelir bana buradan. Eksi 3'ün küpü. Şuradan b'ler tekrar birbirini götürür. Eksi artı eksi 1 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti var bana buradan. Peki şu eksi 3'ün küpü neye eşittir burada eksi 3'ün küpü? Eksi 3'ün küpü eksi 27'ye eşittir. Eksi 1 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti diyorsun sen bana. Önce eksiden kurtarayım ben bunu. Önce eksiden kurtarayım. Artı diyorum. Önce eksiden kurtardım. Parantez içi eksi 3. Eksiden kurtardım. Şu, yani şu üssü eksiden kurtardım. Eksiden kurtardım derken. Bu oldu. Devam ettiğim zaman şurası eksi 27 artı şu ifade eksi 3 çarpı eksi 3 demektir. Yani 9 demektir. Eksi 27 ile 9 topladığınız zaman ise eksi 18 sayısına ulaşmış oluyorsunuz. Yani cevabımız ne olmuş oluyor bizim burada? Edirne olmuş oluyor.
Gelin devam edelim sorularımıza. X kaçmış? Evet, bir denklem. Şimdi burada arada artı işareti var bu tarafta. Burada arada çarpı işareti var. O zaman bu artı olanları kaç adet olduğuna bakın. 1, 2, 3, 4. Yani buradan 4 çarpı 4 üzeri x var. Çok güzel. Tabanlar aynı, üstleri toplayabilirim. Eşittir. Buradan da x, x, x yani 4 üzeri x artı x artı x ifadesi var. Şunun gizli biri var şurada. O zaman üstleri toplayabilirim. Yani 4 üzeri 1 artı x diyebilirim şuraya. Eşittir. 4 üzeri 3x de diyebilirim buraya. Taban aynı, o zaman paşa gönlüm bilir, üstleri eşitleyebilirim. Yani 1 artı x eşittir 3x. X'i bu tarafa attığımız zaman şöyle şu şekilde şöyle 1 eşittir 2x. Her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman x eşittir ne olmuş oldu bize burada? X eşittir 1 bölü 2 yani Ceyhan sonucuna ulaşmış oluyoruz arkadaşlarım. Evet, şimdi bu sorulara farklı bir renkli kalemle böyle çizeyim. Algılarımız biraz değişsin. Algılarımız biraz daha böyle kendini toparlasın, daha iyi olur. Hangi renkte çözelim biz bu soruları? Yeşille çözelim. Evet, doğanın rengi. Doğamızı koruyalım. Orman yangınlarına önlem alalım. Şimdi işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bakıyorum bu soruya. Hepsinin üssü aynı. Çok güzel. Hepsinin üssü aynıysa tabanları o zaman çarpabilirim. Tabanları çarptığımız zaman 2 çarpı 3 çarpı 5'in kaçıncı kuvveti? 0.7. kuvveti bölü 45 çarpı 30 üzeri eksi 1.3. Evet, zavallı eksi 1.3 eşittir diyelim. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Evet, 30 üzeri 0.7 bölü 45 çarpı 30 üzeri eksi 1.3. Evet, şimdi şu soruya baktığımız zaman, dikkat ettiğiniz zaman arkadaşlar, burada 45 var, şurada 30 var, tabanları aynı ve üstler burada farklı durumda. Peki ben ne yapıyordum o zaman üstleri? Eğer aşağıda artı ise yukarı eksi, burada eksi ise yukarı ne olarak geçecekti? Artı olarak geçecekti. Eşittir diyelim. O zaman 30 üzeri 0.7. Bakın şunun üstünün şurada eksi olduğu için yukarı tarafa artı olarak atıyorum. 1.3 bölü 45 eşittir diyelim. 0.7 ile 1.3 toplarsak ne yapar? 2 yapar. Yani 30'un karesi bölü 45. Peki 30'un karesi kaç? 30'un karesi 900'dür. Duyar gibiyim bunu. Sizden 900 bölü 45. Evet. 90'ı 45'e bölsek 2 yapar. Demek ki bunun sonucu kaçmış aslında? Demek ki bunun sonucu 20 imiş. Yani cevabım ne oldu benim burada? Cevabım Bursa olmuş oldu. Arkadaşlar bazılarınız bana şunu söyleyebilir. Hocam siz bu soruları tak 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 çözüyorsunuz. Çok iyi çözüyorsunuz. Daha öncesi bu soruları çözdünüz galiba. Hayır, ben bu soruları vallahi billahi size birlikte çözüyorum bu soruları.
Ama neden böyle pratik şekilde çözüyorum? Bunun sebebi ben lisedeyken arkadaşlar günde yaklaşık olarak 700-800 tane matematik sorusu çözen biriydim. Bunun bütün sırrı orada. Eğer siz de günde böyle hani çok soru çözerseniz arkadaşlar benden çok daha iyi olabilirsiniz. Çünkü akıl her zaman akıldan üstündür. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Gelin biz devam edelim. Şimdi evet, şimdi eşitliğin sana x gerçel sayıların toplamı kaçtır? Bak ben bu sorunun normalde ben bu cevabını tak diye böyle Bursa'ya işaretlerim bunun cevabını. Ben soruyu daha önce çözmedim. Cevabını da bilmiyorum ama tak diye ben bu cevabı işaretlerim. Gelin ben size bunu neden böyle yaptığımı anlatayım size. Şu bir sayısı 10 üzeri 0 aynı zamanda eşit değil midir? Tabii ki de eşittir. O zaman bu buna eşitse, tabanlar aynıysa o zaman üstler de aynı olmak zorunda. Yani x kare eksi x eksi 12 eşittir olmak zorunda, 0 olmak zorunda. Şimdi bana x gerçel sayıların toplamını benden istiyor. Bak ben bunun çarpanlarına ayıracağım. Bunun çarpanları 4'e 3. Toplama eksi olacak. Şuna eksi şuna artı yaptığım zaman şuna da x'e x dediğimiz zaman yani bunun çarpanları kısaca ne olmuş olacak? X eksi 4 çarpı x artı 3 eşittir 0. Bunun köklerine baktığımız zaman 0'a eşitleyeceğim her tarafı. 0'a 0 yani x eksi 4 eşittir 0, x artı 3 eşittir 0, x eşittir 4, x eşittir eksi 3. Evet, gerçek sayını topladığımız zaman 4 ile artı eksi 3'ü topladığımız zaman sonuç 1 geldi gerçekten de. Peki ben nasıl yaptım mesela? Bir saniyede cevabını işaretledim. Arkadaşlar şu. Eğer tyt büyük ihtimalle çoğunuz hani şu an tyt öğrencisi olabilirsiniz. Benim o yaptığım yöntemi biliyorsunuz zaten siz. Kökler toplamı. Şimdi x kare, Allah'ını seversen şunu bana söylerse söyler mi? Bunun kökler toplamı neye eşittir? X kare eksi x eksi 12. Bakın kökler toplamı neye eşittir biliyor musunuz? Eksi b bölü a'ya eşittir. Bakın şunun katsayısı eksi bunun katsayısı bölü x karenin katsayısı. Yani kökler toplamı budur aslında. Kökler çarpımı neye eşittir peki? Kökler çarpımı da şunun katsayısı yani eksi 12 bölü 1'dir. Kökler çarpımı da budur. Bu pratik bir yöntemdir. Tabii ki matematiği daha çok çalışırsanız bunları daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Haydi gelin devam edelim biz. Şimdi bana buradan ne isteniyor? Bana buradan A'nın kaç olduğu benden soruluyor. Öncelikle ben şu ifadeyi nasıl yazabilirim? Ben şu ifadeyi 192 bölü 1000 şeklinde yazabilirim. Haydi gelin biz de yazalım. 192 bölü 1000 şeklinde yazdım. Eşittir 3 bölü 5 üzeri 4 çarpı A. Peki 1000 içerisinde bakın ben 1000'i 125'e bölüyorum. 125'e böldüğüm zaman 8 olur. Bunu 125'e bölüyorum. Bunu böldüğüm zaman 5. Pekala.
Devam ediyorum. 190, şimdi bu sonuç ne olmuş oldu buradan? 192 çarpı 5 içler dışlar çarpımı yaptım. Eşittir 8 çarpı 3 çarpı A. Şimdi 192 sayısı demek ki 24 sayısına bölünüyormuş. Bize bölelim o zaman. 192 sayısına 24 sayısına böldüğümüzde sanırım burası 8 olacak. Çünkü 8 kere 20 160 yapıyor. 32 de buradan geliyor. Evet. Kalan 0. Şuna şunu şöyle şunları böldüğümüz zaman şurası 8 çarpı 5 eşittir A değeri. Demek ki burada A değeri kaçmış arkadaşlar? A değeri demek ki 40 imiş. Cevabım ne oldu benim burada? Cevabım da Ceyhan olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda tekrar üslü sayılara devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Esenlikler dilerim. Kanalıma abone olup videoyu likelarsanız, yorum yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere.